Yılbaşında mesela içki sofrasında oturdun. Ama içki içmiyor. Milli piyango bileti kuyruğuna girdi arkadaşıyla birlikte. Ama o piyangoyu almıyor. Yılbaşı kutlaması için ailesiyle birlikte hazırlıklar yaptı. Böyle güzel güzel böyle televizyon programları izleyecekler güzel güzel. Böyle mısır patlattılar. Annesi böyle güzel güzel kekler, börekler, çörekler yaptı o gün özel. Misafirler, konu komşu çağrıldı. Bakın bunu Müslümanlar yapıyor. Bakın bunu Müslümanlar yapıyor. Türbanlı kimseler yapıyor. Vallahi türbanlı kimseler yapıyor ya. Konu komşuyu çağıracak. Hep beraber Allah muhafaza buyursun. Belki de gidecek. İmanları gidecek. Her ne kadar o içki sofrasında oturup da o arkadaşlarla birlikte içki içmesen de o milli piyango biletini arkadaşınla birlikte gidip o milli piyango biletinden almasan da ailenle, akrabalarınla birlikte oturup o gece o güne özel hazırlanmış televizyon programlarını izlerken ve aynı zamanda böyle annenin hazırladığı şeylerden yerken velev ki, velev ki senin niyetin ailenle birlikte vakit geçirmek de olsa onlarla birlikte aynı masaya oturduğun için, aynı içki masasına oturduğun için, aynı yılbaşı etkinliğinde birlikte bulunduğun için belki de Allah muhafaza buyursun gitti imanı. İğne deliğe kadar değişiklik yapan kimsenin imanında sarsılma olur, sarsılma. İğne deliği kadar değişiklik yapanın. Onun için işte diyor ki yatsıya kalıp hemen yatın diyor. O gece günahları bile duymamak için, yani müzik seslerini bile duymamak için erkenden yatın.